Evet, penaltı pozisyonu. Maçın 14. hatta burada artık 13 falan ya daha. Penaltı pozisyonu ile ilgili önce masanın görüşlerini almak isterim. Birkaç açıdan izleyelim ama.
Şimdi burada ben içeriden arkadaşlardan şeyi rica edeyim.
Hüseyin.
Trabzon'un verilen penaltısını.
Dünkü mü?
Dünkü mü hani koluna geldi hangisi?
Densi'nin koluna çarpan.
Denswil'in.
Densi.
Evet, onun koluna çarpan top.
Tamam. Bir onu sevgili Hüseyin alabilir miyiz?
Koluna gelen topu da hazırlayalım. Çünkü bugün bayağı mesaj geldi ya orada penaltıda burada bilmem ne de filan bayağı birine var birine yok mu? Epey şeyler söylediler.
Hocam dün maçın hakemi var ya, Trabzonspor maçında o pozisyonda canlı böyle yakaladım. Hataysporlu oyuncular sordu. Ne dedi biliyor musun? Elini böyle yaptı. Elini büyütmüyor dedi. Yani açmıyor Yaşar Kemal Uğurlu. Yani ondan vermedi, doğru. Yani elini genişletip avantaj sağlamadı Denswil dün. Onu açıkladı canlı böyle maç oynanırken bir Hataylı sporlu oyuncuya.
Gürcan Bilgiç'le o zaman arkadaşlarımı görüntüye hazırlarken biz burayı değerlendirmeye başlayalım sevgili Gürcan.
Valla ben ilk seyrettim pozisyonu. Çok şey bir karar, basit bir karar gibi geldi bana. Ondan sonra bilmiyorum Erman abi ne der ama bir iki eski hakemi aradım. Yazıştım onlarla. Bir tanesi dedi ki vücut doğal konumda değil, penaltı kararı doğru dedi. Bir tanesi de dedi ki kol topa gidiyor dedi. Yani doğal konumdan çıkmaz dedi. Ama bana göre
Sana göre bana göre döndü iş yani.
yani bana göresinde ben hakem olsam bunu vermezdim penaltı.
Peki Rea Kapsal.
Ya burada mesela en önce Rossi'nin pozisyonundan irdelemek gerekir. Rossi'nin kafasına sıyırıyor bir top. Larin sıyırdığı zaman zaten topu görmüyor 2. 3. Peki genişletiyor mu kolunu? Hayır. 3. 4. Top kola mı çarpıyor? Evet, kola çarpıyor. 5. Kola top gidip durdurmak istiyor mu? Hayır. Yani bu saydıklarından dolayı penaltı değil.
Gökhan Hocam.
Vallahi <clears throat> geçtiğimiz sezonun sonunda Fırat Aydınus'u emekli etmişlerdi yanılmıyorsam. Keşke emekli olarak kalsaydı yani. Eğer bu pozisyona böyle bir pozisyona penaltı veriyorsa bir de VAR'dan görüp de veriyorsa diyecek bir şey yok. Demek ki hiçbir şey görmüyor. Veya ben görmüyorum.
VAR'a gitmedi. Hakan Ceylan VAR hakemi. Ya penaltı bak, Hakan Ceylan İzmir bölgesi, Hasan Hoca'nın oğlu.
Yani
Ya Allah aşkına bu maça veriyorsunuz. Madem bir müdahale et ya, Fırat Aydınus'tan küçüksün tabii. Ya bir çağır, yine çağır de ki hocam bir bak de.
Ama gördün çok net verdi Fırat Aydınus.
Bak bir var, bir çağır. Hayır verdi. VAR'dan bir uyar. De ki bir bak de şu pozisyon bir bana yani Karışık geldi, bir bak bakalım de çağır. Bir tavsiye et. O da gelsin monitöre baksın Fırat Aydınus.
Ender'cim
Yani onu bile çağırmıyor VAR hakemi.
oyun devam ediyor. Bir anda hakem dedi, kimse ne olduğunu bilmiyor. Sonra penaltıyı veriyor, görüyorsun. Yani herkes şaşırdı zaten. Bence oynayanlar da şaşırdı yani ne olduğunu anlamadı.
Zaten Larin az önce söyledim ya, topu görmüyor. Kafasından sekiyor, topu görmüyor ikincisi. Bir bakıyor koluna çarpıyor. Genişletmiyor ki kolunu. Açarsın, bir avantaj sağlarsın.
Ama açık kol ya. Ya hocam.
Ya açık, iyi de bir şey söyleyeyim bak.
Koluna çarpıyor, koluna çarp.
Yani
O normal halinde mi burada?
Ya anormal değil. Bir şey söyleyeceğim. Burada Erman Hoca'ya en son herhalde o konuşacak. Ya bütün bu pozisyonlar için ne yapacak? Koli bantlarıyla oyuncular artık yani bu kollarını arkaya mı saracak? Ne yapacak? Yani bu kolları ne yapacak oyuncular ya? Bu insan yani gayet doğal. Böyle açarsın, bir avantaj sağlarsın. Ya bu sırtı dönük topu görmüyor.
Bir de bir Galatasaray'da Alparslan mı böyle penaltı kararı olmuştu değil mi? Kimindi?
Vallahi bu, ama bu enteresan, kafasından sekiyor, topu görmüyor.
Reji bana yardımcı olsun.
Bu çok yani böyle sanki bir pozisyon bu sezon yoktu gibi hatırlıyorum. Kafasından sekiyor, topu görmüyor.
Sanki Galatasaray'ın aleyhine verildi böyle bir penaltı.
Hocam artık oyuncular da kötü niyetli.
Ya
Birisi şut atıyor, göğsünden tutuyor, omzundan dönüyor. Herkes penaltı diye feveran ediyor artık.
evet ya.
Yani artık hakemler de hakikaten ne olduğunu bilmiyor. Şaşırıyorlar adamlar da. Çünkü şut atan bir yerinden dönüyor. Şak eller havada penaltı. Üç kişi hakemin üstüne gidiyor.
Şurada Fırat Aydınus'a bakıyorum. Şimdi bakalım.
bu adam Larin şimdi ne yapacak? Yani şimdi burada top yükseldi. İki tane kolunu arkaya doğru mu çekecek yani daha havadayken? Nasıl denge sağlayacak oyuncular?
Yok hocam ya.
Veya Larin gibi kaç tane pozisyon oluyor? Yani bu elini ne yapacak bu insanlar? Böyle bir saçma sapan her yani ben bu pozisyon özelinde genel söylüyorum. Yalnız Fenerbahçe Beşiktaş için söylemiyorum bunu. Ya ne yapacak yani bu oyuncular koli bandıyla mı savunma yapacak her zaman ceza sahası içine rakip girdiği zaman?
Öyle yapacaklar hoca.
Ama
Öyle yapacaklar.
Öyle yapacaklar.
başka böyle yapan oyuncu neden böyle yapıyor o zaman?
Başka çare yok.
Ya yapıyor da hepsi mi yapıyor? Avrupa'da da seyrediyoruz.
Yapmayınca penaltı oluyor işte.
Bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor.
Hocam.
Yapmıyorsa katlanıyor.
Bu pozisyonu
Şimdi şu Trabzon'un
Ya Gürcan burada
uzaktan yakından.
pozisyonunu getirelim bir.
Burada geldi.
Hoca bence de çok
Geldi mi? Evet, bunu oynatalım.
evet çok
basit penaltı. Yani mesafeler çok kısa.
baksana. Nasıl burada?
Bunu oynatalım Trabzon'u.
Ondan sonra şey.
Orada bir duralım.
Ha bu şey öbür pozisyonu hoca. Başka o Denswil'in pozisyonu değil yani Hatayspor'un penaltı beklediği değil pozisyon.
Bu değil mi istediğiniz? Ha, bu değilmiş istediği hocanın.
Hayır öbürsü hocanın istediği Ender. Dünkü o Denswil hani
Topa vuruyorlar da futbolcunun şöyle koluna vuruyor ya top.
ceza sahası için orta yaparken Denswil'in sağ koluna vuruyor ya.
Yandaydı ya kolu Denswil'in.
Kolu yandı. Ha evet. Diğer pozisyon Hüseyin, anladın mı hangisi olduğunu? Tamam, o geliyor. Buraya başlayalım mı yoksa bunu mu önce? Ha geldi bu. Evet.
Baksana zaten şut atar gibi adam nasıl şimdi burada ne yapacak yani daha vurulmadan arkaya mı? Yani bak
Hoca burada zaten doğal konumdaydı.
doğal konumunda dün de dedik penaltı diye.
Yani.
Ya buna nasıl şut atar gibi atıyor?
Şimdi bunu getirmemin sebebi şu.
Bu adam ne yapacak?
Bana o kadar çok mesaj geldi ki ya kardeşim işte Trabzon'da verilmedi de burada verildi, aynı pozisyon diyorlar. Aynı pozisyon değil.
Değil, değil,
Değil.
Ya daha bunu insanlara daha bir türlü bizim arkadaşlar da yaparlar ya.
apayrı A'dan Z'ye. Tabii.
Ya 2 sene evvel o pozisyonda kola geldi.
Tabii.
Ha 2 sene evvel. Şimdi geliyor bak bu pozisyondan.
Hocam
Buradaki pozisyonda, bakın buradaki pozisyonda dur tamam, topa vururken dur. Dur dur topa vururken dur beyazlı. Bakın buradaki pozisyonda arada bir 2 metre var en az. Değil mi?
Evet.
Karşıdan geliyor vuruyor. Topçu böyle. Ha böyle yapsa daha mı iyi olurdu? Olurdu. Ama böyle duruyor. Şöyle durmuyor. Hareket de yapmıyor. Şunu da yapmıyor. Buradaki olay da, şuradaki olay da, şuradaki olay da iki futbolcu mücadeleye kalkıyor. Top havaya çıkıyor. Top havaya çıkıyor. Öndeki futbolcu, Fenerli oyuncu gelip kafasını aşırmak istiyor. Bu da böyle şöyle bakıyor topa. Top buradan fırtıyor buraya geliyor. Oradan fırtıyor buraya geliyor top. Yani bu topla şeyli oyuncu oynamıyor. Beyazlı oyuncu topla oynamıyor. Top buradan yakın mesafeden geliyor. Yakın mesafeden gelince bir şey yapamazsın ki yani çok kısadan düşüyor. Ne yapacaksın yani?
Larin tamam, çıkamaz.
Kafaya şöyle çıkamazsın. Şöyle çıkamazsın kafaya. Kafaya çıkmak için şöyle bir hareket yapacaksın abi. Şey alacaksın, kuvvet alacaksın. Şimdi bu pozisyonda diyelim ki Fırat verdi. Olur. Verdi hakem. Var var diyoruz değil mi? Var da kim var abi?
Varda Hakan Ceylan var.
Ya arkadaş, Hasan Ceylan'ın oğlu var. Hasan Ceylan'ın oğlu, eskiden tabii senatörler vardı. Hani Millet Meclisi var, bir de tabii senatörler. Abi 15-20 yıldır hakem olmamış. Babasının işiyle, babasının şeyiyle orada bulundurulan bir adam var. Ya bu adam hakem değildi, var nasıl olsun? Bu adam Beşiktaş Fenerbahçe maçında nasıl bir yorum yapar ya? Orada baba bir hakem olacak ki Fırat'la ikisi konuşabilsinler. Şimdi çağırsa bir türlü, çağırmasa bir türlü. Şimdi Fırat'ın yanında çömez. Orada kuvvetli bir adam olacak.
Hocam belki de Hakan da belki uyardı, gel bak dedi, dinlemedi. Belki hakkını yemeyelim.
Olabilir.
Belki de gel hocam şuna bak dedi pozisyon.
Onu komite dinler şimdi. Onu komite dinler şimdi.
Belki de Fırat yok dedi.
Komite başkanı dinliyormuş. Hoşuma gitti. Doğru. Dinlesinler abi ya. Her şey çıksın meydana. Hiç olmazsa bir rahatlayalım bazı şeylerden. Onun için evet yani şöyle açıklayabilirler.
Ama bir daha açıklasınlar yani.
Maç vermezler.
Hı.
Mesela aldığım bir habere göre de Ali Palabıyık'a maç vereceklermiş gibi geldi.
Ali Palabıyık'a.
Doğrudur. Evet doğrudur. Yanlıştır çünkü Ali Palabıyık'a Avrupa'da maç veriyorlar. 1-2. Bazı kulüpler ve antrenörler tarafından eleştirilen Halil Umut Meler üst düzey hakem oldu. Elit oldu. Dünya yani iki tane elit hakemimiz oldu. Cüneyt'le Halil Umut Meler.
Halil Umut Meler.
Halil Umut Meler de düzgün, namuslu bir çocuk. Hiçbir şekilde o çocuğa güveniyorum bak. Çok net söylüyorum. Hiç tanımıyorum. Hayatımda da görmedim. Ama düzgün maçı idare etmeye kalkıyor. Hata mı yapıyor? Kardeşim bizim teknik direktörler her türlü haltı yapıyorlar. Tondan para alıyorlar. Oyundan atılıyorlar. Hala da teknik hakemlere sallıyorlar ya. Yani siz her şeyi yapacaksınız. Kulüp işte büyükler nerelerde gezecek? Hakem bir düdüğüne bir bayrağına laf edeceksin. Onların hiç hata yapma hakkı yok abi. Ama babaların hep var. Mangırları götürecekler euroları cebe. Onların hiç hep karşı hatalı. Hep karşı hatalı. Yapmayın arkadaşlar, zaten futbol kötü. Hakemler iyi demiyoruz. Ama bir de vicdan var ya. Bu işten büyük paralar kazanıyorsunuz. Kazanın. Yani gözümüz yok ama bir yerde de şey yapın, insaflı olun ya. Şimdi birazdan konuşacağım. O şeyi de konuşacağım. Biraz sonra.
23 bölümünde.
Biraz sonra konuşacağım o şeyi.
23 bölümünde.
Hani o zorbaya olayını konuşacağım.
Evet, evet.
Var, bana duyumlar geldi.
Özellikle Galatasaray taraftarları da ekran başında
Bana duyumlar geldi.
Hocam Fırat Aydınus durumdan vazife çıkarmış olabilir mi?
olsun.
Yani Hakan Ceylan belki çağırdı, dinlemedi. Gel bir seyret hocam. Olmuş olabilir mi hocam size?
Fırat Aydınus'un son 7-8 dakikada çaldığı çalmadığı düdüklere dikkat ettiniz mi?
Evet. Evet.
Maçı berabere bitirdi hocam.
Gökhan'dan konuştuk. Maç berabere.
Hocam.
Nimet. Çünkü bu seneye bitirecek.
Hocam.
Seneye bitirince ne olacak?
Tabii.
MHK'ye girmesi lazım. Beşiktaş istemezse olmaz. Fener istemezse olmaz. Galatasaray, Trabzon istemezse olmaz. Ne olacak? Onlarla iyi geçinecekler arkadaşlar.
Hocam 7-8 dakika.
Dikkat etmem. Top havada.
Tabii. Tabii.
Evet, tık, faul.
Hocam 7-8 dakikayı söyledim.
Alakası yok.
Benim gözlemlediğim 70'te hocam.
Evet. Söyledim. Gökhan'a söyledim.
Bak 70'te başladı. O maç berabereyi nasıl bitireyim 2-2. Yani ne şiş ne kebap yansın, iki tarafa da sıkıntı olmasın.
Ya havaya çıkıyor, cart çalıyor böyle abicim. Lan ne var havada?
Tabii.
Hiçbir şey yok. Tık böyle.
Tamam.
Eskiden basket hakemleri vardı. Benim arkadaşlarım falan vardı Recep. Bunlar da hep dalga geçerdi. Basket hakemde böyle. Çalar tak tık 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 hadi güle güle. Yani ne olduğunu anlamazsın abi. Tık tık tık. Foul lan nereye foul? Kim itti? Basketbolda temas varsa burada da öyle. Hemen onu yapıyorlar. Havaya çıkıyor tak foul. Kimse ne olduğunu görmüyor çünkü futbolcular. Yani arkada ne oluyor göremiyorsun ki. Maç berabere bitti. Fırat yırttı.
Son 20 dakika dua ediyordur gol olmasın diye.
Abicim bakın Fırat Aydınus saat tutun bu maçta kaç dakika konuştu? Benim işim olmasa hani şey olsam otururum. Fırat kaç dakika konuştu? Maçtan kaç dakika çaldı? Niye?
Gitmiyor. Koşamıyor. Konuşarak dinleniyor. Sen götür ama oğlum olur şey ya. Filan, yok olur mu öyle şey? Yapmayın kardeşim filan. Olur mu ya filan. Dinleniyor ya, dinleniyor. Dinleniyor çünkü maç gitse hızlı. Koşacak, dili çıkacak, yanlış karar verecek. Dinleniyor. Dinlendiği zaman at diyor, attırıyor. Ya öyle değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz.
Doğru.
Yok doğru hocam. Maçtan önce söyledik ki maç beraber.
Sonuç hocam, bu pozisyon için ne diyoruz?
Vallahi ben vermem. Futbol mantığı olarak vermem. Hakem makem bir kenara bırakıyorum. Ben futbolcuyum. İkili mücadeleye girdim. Ben şunu vermem abi. Senelerce bu pozisyonları yaşadık. Ben vermem abi. Ben şöyle derim. Bu pozisyonda penaltıyı vereyim. Sorarım Fener'in stoperlerine. Sizin ailenizde versem razı mısınız? Hiçbirisi razı olmazlar.
Hocam bir de Trabzonspor'la bu maçtaki pozisyon A'dan Z'ye farklı. Biri yerden ayakla olan pozisyon, diğeri
Onu söylemiyorlar bence ya.
Abi çok söyleyen var bana.
havadan,
Allah Allah.
Bana mesaj geldi ya.
diğeri ikili mücadele, bir havada olan bir topla beraber olan bir aksiyondan olmuş.
Bu pozisyonla bu pozisyonu bir tutuyorlar. Alakası yok.
İkisi apayrı bir kere. Çok farklı pozisyon.
Peki Erman abi kol doğal konumda mı?
He?
Kol doğal konumda mı?
Nasıl?
Senin yorumun ne? Kol doğal konumda mı?
Hocam görmüyor topu. Abi adam böyle duruyor.
Adam görüyor topu hocam.
Şöyle. Ne zaman görüyor ama?
Havadayken görüyor.
Hayır.
Yani bu şarj yaparken
Adamın kafasından geliyor. Rakibinin kafasından geliyor. Yani adam topu şurada görüyor.
abi rakibe şarj yapmıyor mu?
Nasıl?
Yapıyor. Top havada olduğu için rakibe şarj yapmıyor mu orada?
Ya top rakibe geliyor sonra iniyor aşağı.
Hayır, ben seninle aynı fikirdeyim ama farklı bir yorumu tartışmak istiyorum seninle. Top havalandığı zaman Rossi araya girerken Larin'le rakibe şarj yapıyor. Doğru mu?
Yani topu öldürüyor mu?
Hayır.
O mu? Normal pozisyon.
Orada o şarj sırasındaki bu kol normal konumda mı? Çünkü havaya çıkmıyor. Onun yorumunu yap. Ben onu istiyorum.
Yok abi yani burada bir şey yapamaz ki adam.
Çünkü ben 2-3 eski hakemle konuştum.
Top geliyor vuruyor. Topa gitmiyor. El topa gitmiyor.
İkisi de
Söylediğin onu yapıyor. El topa gitmiyor.
bir tanesi el tamam, bir tanesi normal konumda değil.
Şöyle geliyor tık diye vuruyor düşüyor.
Kol topa gidiyor dedi. Kol topa gidiyor dedi. Yani şu hareket var dedi. Bir tanesi de dedi ki
Hangisinde? Hangisinde kol topa gidiyor?
Larin'de.
Burası için diyor.
Kol topa gitmiyor dedim abi. Sen nereden çıkarttın ya?
Yok yok.
Ben senden bahsetmiyorum zaten.
Ben iki hakemle, eski hakemle konuştum diyor da.
Kol topa gitmiyor dedim abi.
Kol topa gidiyor burada.
Kol topa gidiyor diye bir cümle hiç söylemedim burada.
Söylemedim, başkası söyledi. Ben de onu söylüyorum.
Ha tamam ya başkası
O nasıl
Ha.
söyleyebilir.
seyrediyor hakikaten ya?
Yani bu şarj sırasında Larin'in duruşundaki kol olan mı? Öyle mi durmalı?
Doğru ya bu ne yapsın abi?
Ben onu söylüyorum sana.
Yani neresine soksun kolu?
Hayır, havaya sıçramıyor çünkü Larin. Sen dedin ya tamam doğru böyle sıçranır da.
Ya sıçramıyor ama zaten öndeki oyuncu şeysiz geliyor, kontrolsüz geliyor. Yani geliyor şöyle bir çarpıyor burasına düşüyor.
O da kontrollü değil. O da kontrol olmayınca bu da kalıyor. Bak ne dedik deminki pozisyona? Şey geldi defans oyuncularına de dokundu tık. Hadi versene faul.
Normal şarj
Hadi versin.
Hocam Larin zaten topa bakıyor. O sıra Rossi sıçrayınca kafayla sıyırınca topu
Tam. Hayır, Gökhan Hocam.
Görmüyor, topu görmüyor.
görmüyor bence.
Bak bu şarj sırasında Larin şarj yapıyor şu anda.
Larin görmüyor.
Değil mi?
Ya ben Fırat Aydınus'la ilgili Erman Hoca bir şey söyledi ya. Esler
Yani rakibine şarj yapıyor.
Larin penaltı yapmamak için adama yüklenmiyor.
Bu şu bir şey de öyle yapıyor demiyorum hocam. Şu anda şarj yapıyor. Rakibi sıçrıyor topa.
Evet.
ya
Bu şarj sırasındaki kolun durumu doğal mı?
Normal abi, nasıl olacak başka?
normal. Bu anormal değil de Ender, Erman Hoca az önce söyledi ya.
Bu normal ya yani.
Yani böyle şarj yapılır.
Bir dakika Gürcan.
Öyle mi?
Hayır, tek eli burada adama değiyor zaten. Çok yakın temas halinde, adamın önünden çıkıyor zaten.
Ya var ya.
Hocam sonuçta şarj yapılıyor. Bak ben de sizinle aynı fikirdeyim. Çok basit bir penaltı. Ama Fırat Aydınus derse ki kolu normal konumda değildi. Duruşu. Bunu tartışalım. Hakemin bu görüşünü.
Fırat Aydınus'un performansıyla ilgili Erman Hoca bir şey söyledi ya az önce. Doğru, esler veriyor, dinlenmek istiyor. Ben MHK'den, hem bu MHK'den geçmiş MHK'lerden şunu istiyorum. Fırat Aydınus katıldığı testlerin kaçından geçmiştir, kaçından geçmemiştir. Testlere giriyor değil mi hakemler? Kaçından geçmiştir, kaçından geçmemiştir. Eğer geçmemişse zaten bu öyle bir hali var. Son yıllarda o şekilde Erman Hoca gayet doğru tarif etti.
Bizim zamanımızda İstanbulluları kaçırıyorlardı bizden.
Esler vererek,
Biz ayrı koşuyorduk.
esler verip oyunu durdurup konuşup tabii.
İstanbullular ayrı koşuyorlardı da ben nerede koştuklarını bir türlü öğrenemiyorum.
Hocam dinlenip toparlanmaya çalışıyor biliyorsun değil mi? Yani normal oksijensiz kalıyor, orada toparlanıp tekrar dinlenip oyuna devam etmek istiyor.
Tabii. Tabii dinleniyor. Yalnız bir tanesi bir ahlaksız değil. Başında da konuştuk. Benim adımı kullanarak haftayımda bu pozisyonları falan hiç konuşmadık. Daha ilk defa konuşuyoruz. Benim ağzımdan bir şeyler yazmış. Stadda da benim aleyhime bağırmışlar. Bazı gazeteciler de sazan gibi onlara inanıyorlar arkadaş ya. Olacak şey. Gazeteciler ya sazan gibi inanıp yazıyorlar. Beyler bir burada konuşuyorum, bir haftayım da konuşuyorum. Bir de sabahtan şey var. Ama böyle ahlaksızlık olmaz abi. Sen insanları kime nasıl yönlendirirsiniz ya? Nasıl bir ahlak noksanlığı bu? Nasıl bir ahlaksızlık? Bunları kesinlikle yani hukuken bunları işini halletmek lazım.
Evet evet.
Bunlar hedef gösteriyor bu ahlaksızlar.
Aynen öyle.
Erman, Ender okusana.
Yani
Kimsiniz abi? Bilmem ne kartal martal diye yazan var.
Hocanın ağzından ne yazmışlar?
hocanın ağzından demişler ki Fırat Aydınus Fenerbahçe forması giymiş.
Bilmem ne bilmem ne yazan var.
Ya bu öyle bir pozisyon değil ki. Öyle bir laf da hiç söylenmedi.
Ya bugün Fenerbahçe forması giymedi Fırat Aydınus. Formayı ikiye böldü. Hepsi <laughs> adam berabere bitsin diye bayağı uğraştı. Denk de geldi bitti. Ha 35'ten vurup gol olsaydı olurdu.
Hocam bak sen iyi niyetlisin, 7-8 dakikada 70 oldu. Bakmaya başladı artık var ya, oyunu durduruyor. Topun önüne geçiyor, faul oluyor bir şey geçin falan. Oradan da dua ediyordur maç 2-2 bitsin işte. 70'te başladı hocam o işe.
Yok ben 78 falan gibi gördüm ya.
Sen iyi söyledin. Yok hocam 70'te başladı o işlere.
Hocam o ara şova başladı.
Maç 2-2 bitsin diye.
He?
O ara şova başladı. Ghezzal her topla Salah'ın üstüne gidiyor.
Tamam.
Çalımı atıyor, Salah'ı indiriyor. Salah'ı En son böyle yaptı.
Ha,
1, 2, 3, 4 gibi yani boks hakemi gibi gitti saydı. Ondan sonra kart
Sarı kart verdi.
Hayır, hayır, bir de işin tuhafına mesela çok akıllı tabii, çok tecrübeli Fırat Hoca.
gösterdi.
Hocam bir faul oluyor 70 küsur mesela bir şey hemen kullandırtmıyor. Mesela bir şey orada bakıyorsun söylüyor ediyor çık bile bile yapıyor, dinleniyor.
Ya dinlenecek adam dinleniyor, koşamıyor ya.
Hiç.
Koşamıyor, fiziği yok.
Hocam söyledim.
Dinlenecek hakem.
Bunu daha önceki bu hakem de daha önceki testleri geçemiyor. Biliyorlar, sümen altı ediyorlar. Hadi Fırat Aydınus hakemlik yapsın. Bunun karşılığında ne oluyor? Sizin söylediğiniz gibi maç içinde ister istemez fizik kalitesi iyi olmadığından oyunu durduruyor. Dinlenecek yani.
Evet.
Fiziksel bir iş yapıyor.
Devam edelim.
Peki devam edelim o halde.